Bulutlar rahmete dururlar er geç, kalbini sitemle sıkma be dostum. Dertler gazel gibi kururlar er geç, gönül sarayını yıkma be dostum. Dertler gazel gibi kururlar er geç, gönül sarayını yıkma be dostum. Bazen ilgiden de maraz doğuyor, bazen yakınken de yürek soğuyor, bazen sevgi coşup ruhu boğuyor. Yüreğini narla yakma be dostum. Bazen sevgi coşup ruhu boğuyor, yüreğini narla yakma be dostum. Bazen yıldırımlar çakar gönlüne, bazen karanlıklar çöker gönlüne, bazen canan kahır eker gönlüne. Aklını düşlere takma be dostum. Bazen canan kahır eker gönlüne, aklını düşlere takma be dostum. Gün gelir kahırlar sevince döner, gün gelir yangınlar körelir söner, gün gelir sancılar mutlaka diner. Keşkeyle maziye bakma be dostum. Gün gelir sancılar mutlaka diner. Keşkeyle maziye bakma be dostum. Keşkeyle maziye bakma be dostum. Gönül sarayını yıkma be dostum.